Merhaba, videomuzda idrar sondası nedir? Bugün size onu anlatacağım. İdrar sondası yaklaşık 50 santim uzunluğunda idrar kesesinden idrarı dışarı almak için ürolojide kullandığımız bir alettir. Kendisi plastikten yapılmıştır, yumuşak plastikten. İdrar sondasının şu kısmı idrar kesesine girer, bu kısmı dışarıda kalır. Şuraya idrar torbası takılır. Aynı zamanda hastalarda idrar sondasının iki kısmı vardır. Buraya da sondanın balonu şişirilir. Sondanın balonunu şişirirken şöyle bir uygulama yapıyoruz. Bunu takıyoruz buraya. Şuradan havayı verdiğimiz zaman gördüğünüz gibi burası şişiyor. Böyle bu şekilde. Bu gördüğümüz sonda iki yollu bir sondadır. Üç yollu sondalar da mevcuttur aynı zamanda. Bu idrar sondası biz yatalak hastalarda, uzun ameliyata girmiş olan hastalarda ya da idrarını yapamayan, tıkanan hastalarda rutin olarak kullanmaktayız. İdrar sondasının en çok dikkat edilmesi gereken noktası şudur. Göstereyim size. Biz idrar sondası içeride kalsın diye idrar sondasının balonunu şişiriyoruz ki bu idrar kesesinden dışarı çıkmasın. İdrar kesesinde şöyle içeride olduğunu düşünürseniz bazen hastalar bilinci yerinde olmadan ya da ani bir hareketle idrar sondasını şu şekilde çeker. Çektiği zaman tabii idrar, şu balon dışarı çıkarken idrar yoluna yararak ya da travmatize ederek idrar yolundan çıkar. Bu hastalarda biz daha sonra idrar yolu darlığı görebiliyoruz. İdrar yolu darlıkları nedeniyle tekrar operasyon olmak zorunda kalıyor hastalar. Ya da bazen sondayı takarken idrar yolu tahriş olabiliyor. O zaman da gene idrar yolu darlığı gelişebiliyor hastalarda. Ona dikkat etmek lazım. Onun dışında uzun kullanımlı idrar sondaları vardır. Onlar da silikondan yapılmıştır. Plastik silikondan. Bunlar şu gördüğümüz sonda nelaton sondadır. Bunlar da genellikle bu şekilde uygulamalar yapılır. Bunun girişinde şu ağız kısmında kaç numara genişliğinde olduğu yazar. Balonun ne kadar şişirilebileceği yazar. Dediğim gibi bu şekilde. Sorularınız ve önerileriniz için takipte kalın.